Bir dakikada sınav sorusu part altı. Kumbarasında günlük iki buçuk T L atan Gül, yirmi gün sonra kumbarasındaki paranın tamamıyla fiyatı aynı olan dört tane kalem alıyor. Buna göre bir tane kalemin T L cinsinden fiyatının çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle ne yapıyorum? Kumbarasındaki paraya bakıyorum. Kumbarasında günlük iki buçuk T L atıyor yirmi gün sonra. Ee, ondalıklı gösterimlerde çarpma işlemini nasıl yapıyordum? Virgül yokmuşçasına çarpma yapıyordum. Ardından virgül kadar basamak kaydırıyordum. Yani yirmi beş çarpı yirmi yapıyorum. Çarptım sıfır, çarptım sıfır, iki kere beş on, elde var bir, iki kere iki dört, bir daha beş yaptı. Topladım sıfır, sıfır, beş. Ne geldi buradan? Ee, beş yüz geldi. Kaç tane virgülüm vardı? Bir tane. Demek ki bir tane virgül kaydırdım. elli virgül sıfır. Bu da neydi benim için? elli idi. Değişen hiçbir şey yoktu. Ne demişti? Fiyatı aynı olan dört tane kalem alıyor. Burası önemli. Fiyatı aynı olan. O zaman elliyi dörde bölüyorum. Şimdi şunu yapabilirsiniz. Hocam sadeleştirme yapabilirim. Ee, her tarafı iki ile sadeleştirdim. yirmi beş bölü iki. Hatta yapalım direkt. Her tarafı iki ile sadeleştirdim. yirmi beş bölü iki. Bunu beş ile genişletirim. beş ile genişlettim. yüz yirmi beş bölü on yaptı. O da zaten bir tane sıfır olduğu için bir basamak kaydırıyordum. on iki virgül beş oluyordu. Veya şunu da yapabilirsiniz. Hocam ben bunu yirmi beş ile direkt genişletirim. yüz yaparım. Ardından sadeleştirme yaparım. Yine aynısı çıkar. Bu da olur. Hiçbir sıkıntı yok. Sonucu buldum. on iki virgül beş olarak buldum. Benden ne istiyordu? Bu benim için bir kalem fiyatıydı. Benden zaten bir tane kalem fiyatının çözümlenmiş halini istiyordu. Çözümlenmiş halini istiyordu. O zaman bunu nasıl yapıyordum? Şimdi burada kaç vardı? bir vardı. biri kaçla çarpmış? Ee, normal hiç virgül yokmuş gibi düşünüyorum. Ee, on iki sayısı. on iki sayısı nasıl çözümlüyordum? bir çarpı on artı iki çarpı bir. Artı diyorum. Buradan sonra virgülden sonra kaç tane basamak var? Bir tane basamak var. Yani sıfır virgül bir oluyordu aslında. O da beş çarpı sıfır virgül bir. Bakın çarptığımda gerçekten beş ile sıfır virgül biri çarptığımda sıfır virgül beş artı çarptım iki artı çarptım on. Yani topladığımda yine aynısı geliyor. on iki virgül beş. Bu da benim için C şıkkı olur.